Akıntı hızının sabit ve dört metre bölü saniye olduğu bir nehirde kayık yere göre sabit beş metre bölü saniye hızla harekete geçtiği anda seksen metre önündeki yüzücü suya göre sabit altı metre bölü saniye hızla yirmi saniye akıntıya ters yönde yüzdükten sonra durmadan aynı hızla ters dönerek akıntıyla aynı yönde sekiz saniye boyunca aynı doğrultuda yüzüyor. Buna göre bu süre sonunda kayık ile yüzücü arasındaki yatay uzaklık kaç metre olur? Bakın kayığın yere göre hızı verilmiş. Dolayısıyla akıntı hızı eklenmiştir. Kayığın alacağı yol x kayık eşittir v kayık çarpı t. X kayık eşittir beş çarpı, bakın toplamda kaç saniye geçmiş? yirmi ve sekiz eklersek yirmi sekiz saniye geçmiş. Bu da yüz kırk metre yapar. Demek ki kayık bakın akıntıya ters yönde yüz kırk metre gitmiş. Şimdi yüzücü önce akıntıya ters yönde hareket edecek. Bakalım ne kadar hareket edecek. X yüzücü eşittir. Önce akıntıya ters yönde yüzdüğü için yüzücünün hızıyla akıntının hızı çıkarılır. Çarpı akıntıya ters yönde kaç saniye yüzmüş? yirmi saniye yüzmüş. Ne yaptı? kırk metre yaptı. kırk metre gelir. Bakın. Daha sonra yüzücü akıntıyla aynı yönde. Bu sefer akıntı hızıyla yüzücünün hızını toplarız. Kaç saniye yüzmüş? sekiz saniye yüzmüş. Bu da seksen metre yapar. Ters dönerek seksen metre geri gelmiştir. Şimdi şöyle düşünün. Bakın. Kayık yüz kırk metre hareket etti. Kayıktan seksen metre önde bulunan yüzücü ise önce kırk metre akıntıya ters yüzdü. Sonra dönerek seksen metre, yani kırk metre burada, kırk metre de burada akıntıyla aynı yönde yüzdü. Bu durumda aralarında kaç metre olur bakın. Şurayı çıkardığınız zaman kaç kalır? kırk metre kalır. Yüzücü burada, kayık da burada. Bu durumda yüz kırktan kırkı çıkartırsak, bakın şurası kırk metre, yüz kırktan kırkı çıkarırsak yüz metre kalır. Dolayısıyla kayık ile yüzücü arasında yüz metre mesafe olur. Doğru cevap A seçeneğidir.